Arkadaşlar herkese merhabalar. Ali Sami Yen'de Inter'le Şampiyonlar Ligi maçımız var. Hızlıca maçımıza giriyorum. Bu arada 3-5-2 ayarladım arkadaşlar bu maça. Böyle de bir düzen yaptım. Bakalım nasıl sonuç alacağız. İlk pozisyon Inter'e verdi. Inter bizim ortalamamıza göre daha güçlü bir takım bu arada. Evet, defansımız topu ayağından aldı. Bize pozisyon verecek mi, vermeyecek mi onu bile bilmiyorum. Çünkü enerjimiz de düştü. Hiç pozisyon vermedi şu ana kadar. Devam edelim. Verdi. Inter'e buradan 5 gol gücünde bir serbest vuruş yapacağım. Halit Aydoğdu ile. Güzel bir goldü. Gerçekten. Devam ediyoruz. Gol fırsatı. İlk yarı 1-0 kazanıyoruz arkadaşlar. Pozisyonumuz var. Bir pas verelim şöyle. Buradan bir tık içeri gireyim mi? Buradan şut mu atmalıyım? Yoksa pas mı vermeliyim? Bir geri... Ah be, topu aldı ayağımızdan. Hiçbir şey yapamadık. Bir oyuncu değişikliği yapmam lazım arkadaşlar. Şutu yüksek olan birini... Şutu yüksek olan Bellingham var. Ama şutu 90 da yaralı. Serkan var. Şutu 85. Ercan'ın kaç? Ercan'ın 73. O zaman Ercan'la Kaplan'ı yer değiştiriyorum arkadaşlar. Değiştiremedim. Niye değiştiremiyorum? Çünkü Kaplan'ın niye yerini değiştiremedim? Çünkü Kaplan cezalı mıydı? Evet. O zaman 81, 84, 73. Şutu en iyi olanlardan Yıldırım var. Takım. Roller. Yıldırım. Yıldırım. Penaltıyla serbest vuruşlara Yıldırım'ı koyacağım. Şut yüksek olduğu için. Evet. Çünkü bir pozisyon gelirse golü kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Inter zorlu bir takım. Inter'e kaybetmememiz lazım. Bir de maç Ali Sami Yen'de. Böyle bitirecek maçı galiba. İşte bu. İşte bu. Kazandık.